Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir son dakika deprem haberiyle karşınızdayız. Son dakika haberine göre Antalya'nın Alanya ilçesi açıklarında beş nokta üç büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. AFAD, Antalya'da yaşanan deprem sonrası olumsuz bir ihbarın bulunmadığı bilgisi alınmıştır açıklamasını yaptı. Deprem uzmanı Profesör Doktor Süleyman Pampal, C N N Türk canlı yayınında meydana gelen depremi değerlendirdi. Pampal, Antalya'da tarihte yedinin üzerinde depremler de var. Kıbrıs civarında sekizin üzerinde depremler var. Korkmalı mıyız dersek korkmalıyız, evet. Bu bölgenin son yıllarda daha hareketli, aktif olduğunu göstermesi bakımından bir bakıma teyakkuzda olmamızı gerektiriyor dedi. AFAD'ın verilerine göre saat sıfır altı yirmi birde Antalya'nın Alanya ilçesi açıklarında beş nokta üç büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Deprem Antalya'nın tüm ilçelerinde hissedilirken sosyal medyada çok sayıda mesaj yazıldı. AFAD'ın açıklamasında Akdeniz'de Antalya'nın Alanya ilçesi açıklarında saat sıfır altı yirmi birde beş virgül üç büyüklüğünde bir deprem meydana geldi denildi. AFAD'ın sosyal medya hesabından geçmiş olsun Antalya Alanya açıklarında meydana gelen beş virgül üç büyüklüğündeki deprem sonrası an itibariyle olumsuz bir ihbarın bulunmadığı bilgisi alınmıştır mesajı paylaşıldı. Antalya'nın Alanya ilçesi açıklarında saat sıfır altı yirmi birde meydana gelen beş virgül üç büyüklüğündeki depremde ilk belirlemelere göre can ve mal kaybı yok. Alanya Kaymakamı Fatih Ürkmezer şunları söyledi. Alanya'da deprem şiddetli hissedildi. Ben de depremle uyandım. Ekiplerimiz araştırma yapıyor. Şu ana kadar ulaşan olumsuz bir durum yok dedi. Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek ise sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Alanya açıklarında meydana gelen beş nokta üç büyüklüğündeki depremi hisseden tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şu ana kadar olumsuz bir ihbar almadık ifadelerini kullandı. Deprem uzmanı Profesör Doktor Süleyman Pampal, C N N Türk canlı yayınında Antalya'da meydana gelen depremi değerlendirdi. Pampal şunları söyledi. Burasının doğası bu, burası levhanın sınırı, burası çarpışma hattı. Antalya'da tarihte yedinin üzerinde depremler var. Kıbrıs civarına sekizi üzerinde depremler var. Ege'de çok sayıda bu türden büyük depremler var. Bu depremlerle bağlı, bu depremlere bağlı tsunami gibi ikinci etkiler var. Olan bir bölgenin doğal depremler bunlar. Korkmalı mıyız dersek korkmalıyız, evet, depremden korkacağız ifadelerini kullandım. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak depremi hisseden bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.